Anne gelir misin?
Ne oldu Elis, ne oldu?
Evimize fil gelmiş.
Elis, bu fil nereden gelmiş Elis? Kocaman bir fil. Ne yapacağız bu fili evimizden göndermek için?
Çeşmenin orada mı?
Sen yine evimizin kapısını açık mı bıraktın Elis?
Evet. Şöyle. Tık. Böyle tut diye açtım.
Fili evimizden nasıl kovalayacağız peki?
Adnan'a bir şey söyle. Hemen dedim geliyorum.
Tamam, bekliyorum ben seni, çabuk gel. Ay ne kadar büyük bir fil böyle ya. Ne yapacağız şimdi biz? Geldin mi Elis?
Evet.
Merdane mi getirdin? Hadi o zaman onu kovalayalım.
Daha. Bom.
Elis gerçekten korktu.
Balkonun kapısını açayım.
Tamam hadi artık çıkar evimizden.
Suyu açayım.
Tamam. Evet evet, gidiyor Elis.
Hayvanat bahçesine gideyim.
Tamam. Bir daha fili evimize çağırma, olur mu?
Çalmayacağım.
Tamam o zaman anlaştık Elis. Hadi o zaman oyuncak oynamaya.